Ya Melek bir dur iki dakika dinle, inat etme.
Gidiyorum ben.
Nereye gideceksin?
Senin olmadığın yere.
Melek. İyi, ben de gelirim.
Hayır.
Kaybolduk.
Ölmek istemiyorum, hayır ya.
Kimse var mı?
Bu başkasının karavanı. Ben çocuklarımı haram lokmaya bindirmem.
Ana yola kadar ödünç alıp bırakacağız sonra.
Çaldığınız o karavanda çok önemli emanetler var. Ve en önemlisi sırrımı biliyorsun. Madem bir halt yedin, devamını getireceksin. Sevkiyatı sen yapacaksın. Ayrıca para da kazanacaksın. On bin dolar.
Kaç? Saçmalama. Kabul ediyorum. Sevkiyatı ben <laughs> Çin'e götürürüm.
Ya barışırsınız, mutlu mesut bir arada yaşarız ya da beni unutursunuz.
Ne? Meleğe karşı barışmış gibi yapalım.
Hiç ayrılmayalım olur mu hayatım?
Sevgilim.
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 Sağ ol bir tane. Bir tane de şeker alabilir miyim?
Meleklerin Aşkı yeni bölümüyle Perşembe akşamı Show T V'de.